Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Malikane'nin 3. bölümünü yapacağız.
Bu da burada hala. Sen burada hala duruyor musun? Kargolemin ona saldırmamasının nedenini biliyorum.
Ne?
Çünkü o bir canavar değil.
Hani God mod'dun?
Evet, God mod değilmiş.
Bunlar niye?
O içerideki bir... Who's there? Knock.
Kapıyı aç, girmek istiyorlar.
Knock knock.
Hep git. Affedersin kanka.
Ama sen ölmelisin. Senin işin yok. İşin yok senin.
İşsiz.
Gebereceksin. İşsiz seni.
Hep başka şalterin var mı? Diğer kapı açılmıyor da.
Neyse arkadaşlar, biz tavanını yapalım.
Tavan değil ki burası. 3. kat.
Ha işte 3. kat aynen. Bakın arkadaşlar, bu bizim hizmetçimiz.
Ne haber hizmetçi?
Bakalım sandığa neler koymuş.
Bir şey yok. Burada da yok.
Niye çalışmıyorsun lan? Sen nesin?
Çıkabilir şu anda o köylü.
Çift adam. Bunu kırıyor. Evet arkadaşlar, biz doğru düzgün bir hizmetçi bulalım.
Oha.
Oha, bunları toplamış demek.
Ama geri koymamış.
Affedersin.
Heh, tamam.
Sen nesin bakayım? Balıkçı.
Bu çiftçi yoksa almazdı.
Bakalım.
Balıkçı mı? Neden aldın?
Hepiniz geberin. Neyse, demir golemler bizi hayat. Bakalım. Ha, bu çiftçi bakalım. Hepsini aldı çünkü.
Hı.
Oh, çiftçi. Aa. Çalgamları al bakayım. Dur, bu da mı? Direkt.
Ay, çiftçi ekiyor.
Evet. Helal. Sana güzel de bir ev yapmıştık aslında. Şunu kapatalım. Kardeşim bu evi yakmıştı. Aslında basit bir yağmur yağdırsaydı hiçbiri olmazdı. Değil mi abi?
Yanlışlıkla oldu ama. Ama evi aydınlatman lazım.
O kadarına gerek yok.
Ama kapıyı kır ve tekrar yap. Ay, yatağı işte. Yatağı kır ve tekrar yap.
Niye?
Sence?
Ha, köylü uyum sağlasın diye mi? Şuraya koyayım. Köylü nerede? Köylü yok. Köylü nerede?
Ya şurada ya.
Ha, buradaymışsın. Al bakayım. Yatağın.
Uyum sağladı, tamam.
Aşk yaşayın siz birbirinize şimdi.
Arkadaşlar ben sadece merdiveni yapacağım. Yani ben.
Kardeşim.
Yani neden böyle yapıyorsun? Ha, neden yaptın ki?
O boşluklu yerlere cam yapacağım. Biz gece yapalım da. Şimdi bir eğlence çıksın şunlara. Aha girdi. Eğlenin kargolemleri. Biz bir cam alalım. Hop. Hop. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Dur ya biz. Keşke köylüleri öldürmeseydim. Aa, zombi bakıyor. Ya ben şu creeper'ı... Aa kedi! Sen nereden çıktın? Feci karanlık.
Sabah yap ya da şurayı aydınlat.
Galiba köylülerin olduğu yerden kedi çıkıyor.
Bir tane fener koy. Yani gaz lambası koy içeriye.
Koyarız.
Şimdi.
Aydın. Ha? Kar golemi nerede?
Ölmemiş. Kar.
Kar burada değildi değil mi? Buradaydı.
Gar. Balkıba.
Ay. Hı?
Sen kötü kalpli iğrenç bir hamam böceğisin.
Geber.
Böceği.
Aa, ben bunu öldüreyim, canını yenilememiz lazım.
Şifa içeceği at.
Ha, keşke öyle yapsaydım. Ama şimdi full canlı biri olarak hayatına yeniden başlayacak. Ha, ölsün bu. Netherite hurdası.
Dem.
Ya Nether şeyi aldım. Netherite.
İki tane koy. İki tane daha.
Çak şunun ağzına. Hadi be Iron. Iron.
Oraya koy. Buraya demir golem yap.
Dur şuraya kırayım da demir golemler bu kadar alandan geçemiyor hem.
Geçebiliyor mu yoksa? Bir de ben ne olur ne olmaz şöyle yapayım.
Geçerler.
Çabuk. Gezgin tüccarmış. Enderman. Gördüm seni. Şöyle güzel bir yağmur senin icabından gelir aslında. Oo, güzel oluyor. Koy, koy, koy. Koy, koy, koy. Koy, koy, koy. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi iyi bir av getir koymamız lazım. Bu sefer zorlu olmalı. Bu sefer zorlu bir şey olmalı.
Boğulmuş.
Creeper.
Hayır, Creeper yıkar gerçekten.
Yıkamaz. Kar golemi buradaki de gitmiş.
<laughs> Acaba nasıl? Aa, Creeper kendi düştü. <laughs> Salak. Creeper salaklık yaptı ama. Kendi kendine gitti.
Bu niye vurmuyor?
Demir golemler gibi. Eyvah ya patlarsa?
Bu onu aslında sonsuza dek oyalar. Atla. Aa, atla. Aa, atla. Atlayacaksın dostum. Hadi ya, tramplenden atla. En fazla ne kadar kötü olabilir ki?
Creeper at. Direkt orada da olsun.
Bakalım. Atla dostum. Ölmedi.
Tek atarsın.
Niye kestim hala anlamadım.
Yani o yaptın. Evet.
Yine kar.
Aslında arkadaşlar ben evin üst kısmını yapmayacağım. Çünkü
Sen neleri yapacaksın? Aydınlatmasını yap istersen.
hem aydınlatmayı hem de merdiveni. Zaten biri büyük biri.
Aa, nasıl?
Demir goleme vuracağım diye.
Eve de bir tane koysak iyi olur bence. Evin içine de bir demir koy bence.
Kar goleme.
O işe yaramaz. Evi creeper'lar havaya uçurur o zaman.
Ha doğru.
Bunlar creeper'lara da saldırıyor.
Dur şunu koyayım.
Evde creeper var, creeper. Öldür.
Grr. Üzgünüm kanka ama bu gerekliydi. Neyse.
Demir var.
Demir blok buradaymış. Görmedim ya. Ya niye hemen kızıyorsun? 3 tane yeter.
Abartma.
Abartmıyorum.
Onların altlarını kırman gerekiyor böyle.
Savaş başlasın.
Kill. Kill. Hepsi katledildiler.
Affedersin Demir kardeş.
Yağmur yağıyor bu arada.
Hani. Her neyse ben şimdi aydınlatmayı yapacağım.
Lamba lazım.
Lamba. Hayır.
Halloween olma. Dur, ışık ışık.
Fener, fener, fener. Ne dedim? Hangisi yerine? Köylü yerine.
Ha?
Bir tane yeter mi buraya?
Tamam.
Jack O' Lantern. Biraz kalabalık oldu sanki. Şu karlar yüzünden.
Yok bunlar. Karları boş ver abi. Abi karları boş ver.
Arkadaşlar ben durdurayım. Evet arkadaşlar, şimdi de merdiven zamanı.
Şimdi tepelerden biraz elmas kırmamız lazım.
Şurası. Hayır, hayır, hayır. Güzel. Şurası. Şurası iyi. 3 kere 3'lük bir alana yapacağım. Hemen şuradan kuvars merdiveni. Pürüzsüz daha iyi.
Hadi go.
Bu. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Bir dakika. Şöyle daha kolay olur.
Evet işte ben de öyle bahsediyorum. Çünkü normal evlerde öyle oluyor.
Bir dakika.
Heh, işte böyle. Tamam artık olur. Yanına koy.
İyi gidiyor. Ha, bir dakika. Biraz çıkaracağız. Tamam. Yok.
Bence ters daha iyi. Şimdi o bal kabaklarını kıralım. Bal kabağının merdivenleri tutuyor. Tamam hadi. Burada da bak aha. Buradaki canavarları temizlemek için
Demir golem. Iron golem. Buraya iki tane yeter.
3 tane.
Savaş başlasın. Attack. Defense. Neyse onlar savaşa dursun. Üst kata da mı çıkacak bu merdiven?
Evet.
O zaman buradan uzamaya devam edecek.
Hayır, başka bir yere koy. Normal o zaman zor olur. Bu 2 kere 2 oldu. 3 kere 3 değil.
Fark etmez sonuç.
Hala Creeper boğuşuyor kar golemiyle.
Hani?
Bak demir golem de izliyor.
Hayır, Creeper ölmüş.
Ya bak bir şey yanıyor şurada.
Hani?
Bak duman çıkıyor.
Şimdi ben şuranın aydınlatmasını halledeyim.
Tepeye koy bir de. Güzel oldu.
Tamam.
Artık burada canavarlar doğmaz.
Halı, yerlere halı koymam lazım.
Yok bu kadar iyi yani. Biz hallederiz yani o zaman. Yani şu anda işimiz yok halılarla.
Tamam.
Niye kırıyorsun?
Kalsın tamam. Bu evi insanlar yaşayacak mı bu evde?
Köylüler yaşayacak. O yüzden köylü koydum ya.
O zaman yatak da koyuyorum.
Koy koy.
Kaç tane? Uyusunlar burada.
Tamam.
Camdan bir sonrakine.
Tamam iyi bu kadar.
Yani. Şimdi de köylü yumurtası. Ondan sonra da videoyu bitireceğim.
Köylü var ki. Bir merdiven daha yapalım mı? Yok kalsın onlar sonraki videolarda.
Aynen.
Arkadaşlar üst biraz saçma oldu. Video.
Tamam. Evet aslında fena olmadı.
Hayır videonun şey ben başta tavanı yapıyordum ama sen şimdi geldin. Ve yaptın da iyi fena olmadı merdivenlerde. Lükse doyun. Gece yap hadi uyusunlar biraz.
Siz uyuyun, ben de kar golemlerine yardım edeceğim. Kil niye dedim ya?
Gece yarısı.
Hadi uyuyun. Uyuyun uyuyun uyuyun. Aha köylü doğdu.
Ha, uyuyor hepsi bak.
İyi uykular.
Kabus görüyor. <laughs>
Hadi uyu kanka. Ha. Biraz daha yatak istiyorlar. Uyuyun hadi ya.
Bakın iyi tatlı rüyalar, bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Aynen. Hoşçakalın. Bu video normalkilerden daha kısa oldu. Bay bay.